Alo.
Alo Murat abim, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar herkese, Ömer abi, Rıma abi, Erdem abi.
Abi hakkınızda konuştuk ama ekranda olduğunuz için gıybet olmadı değil mi?
<laughs> Estağfurullah abi, estağfurullah. Sizleri severek izliyoruz abi, takip ediyoruz.
Allah razı olsun. Ee, biz de sizin yaptıklarınızı izleyeceğiz şimdi. Yani çok güzel bir e, iftar programı e, tertiplemişsiniz. Ee, isterseniz hemen e, bu bahsetseniz neler oldu, nasıl gelişti, neler yaptınız bu iftar programında?
Estağfurullah abi. Abi e, şöyle oldu, arkadaşlarla bu doksan beş bölgesi hizmet gönüllüleri abi ve ablalarımızın hep beraber bir e, katkısı çalışmasıyla oldu bunlar. E, biz bu sene hani her sene diyalog iftarı yapmaya çalışıyorduk abi ama bu sene biraz kategorileştirdik. Hani malum üstadımız da e, Ramazan'la alakalı hikmetini anlatırken dokuz kategoriye bölüyor. Biz, biz de böyle e, bu sene ayırdık abi. Bir e, Ramazan'ın, iftarın genel e, diyaloğu, bakan yönü, insanlar arasındaki kalpleri, sevgiyi, muhabbeti, sosyal e, ilişkilere e, bakan yönüyle alakalı bir diyalog iftar yaptık.
Evet abi.
Sonra e, Müslüman topluluklarla alakalı e, bir şey yaptık. Biraz daha böyle hani yeni üstadın dediği gibi maneviyata bakan yönü var. O biraz daha farklı bir temada gerçekleştirdik.
Evet.
Bunu ilk defa bu sene denedik. Ee, elhamdülillah o da çok bereketli, çok güzel oldu. Bunlar ortalama altmış yetmiş e, toplam katılımlı. Bunlar yarı yarıya da e, yabancıların, e, daha doğrusu yabancı derken yanlış anlaşılmasın, yerlilerin, e, bizim dışımızdaki dostlarımızın katılımıyla gerçekleşen iftarlar.
Evet. Maşallah.
E, o da çok güzeldi. O biraz daha maneviyat içerikliydi. Dediğimiz gibi maneviyata, Ramazan'ın maneviyata bakan yönü, ruha bakan yönünü kendimizde işlemeye çalıştık.
Çok güzel.
Zaten ortak, ortak temaydı. Ee, diğer yerel dostlarımızla biraz daha ortak e, sosyal ilişkilere, e, birbirimize e, ilişkilerini, birbirimizi tanımaya bakan yönünü işlemiştik.
Evet.
Ondan sonra yardımlaşmayla alakalı gene toplu bir e, Ramazan'ın malum e, fakirin halinden anlamak gibi başka bir teması daha var. E, yardımlaşmayla alakalı gene e, malum memleketimizdeki depremzedelerde e, mağdur olan vatandaşlarımıza öyle bir toplu iftarımız oldu. Yani böyle e, dört veya beş toplu iftar yapmaya çalıştık abi. E, buradaki hizmet gönüllü insanlarıyla. Sene böyle bereketli geçti çok şükür. Elhamdülillah.
Evet abi.
Ee, bilmiyorum abi, başka sormak istedikleriniz varsa böyle biraz da kategorileştirdik. İnşallah bunlar daha da böyle artarak daha da iç, içindeki temaları zenginleştirerek yani bundan sonraki senelerde böyle devam edeceğiz inşallah abi.
Katılım sayı olarak var mı? Bir, kafa, bir, bir rakam belli miydi?
Evet, tabii tabii. Tabii yani mevcut durumumuz bakalım nasıl, ne değildi diye böyle şey yaptık abi. Birinde yedi masa, birinde sekiz masa açıldı. Bunların ortalama dokuzar kişilik masalarımız. Yani altmış yetmiş kişiydi toplam yemeğimiz abi.
altmış yetmiş kişilik.
Evet, iki, iki, üç yemeğimiz, hani yardım yemeğimiz, yardım iftarımız daha doğrusu, yardım iftarımız, yerel e, yabancı dostlarla iftarımız, e, bir de Müslüman topluluklarla iftarımız, her birisi böyle üç büyük e, toplu, bir de iki üç tane de gene kendi aramızda toplu iftarlarımız oldu. Bununla beraber gene hizmet gönüllülerin böyle e, akşamları evlerini açtılar. Burada e, memleketinden çıkıp gelen e, gurbetçi, gurbetçi değil de e, mülteci e, buraya başvurmuşlar.
Hı hı.
E, oturumlarını bekleyen ailelerinden ayrı e, bir hizmet gönüllüleri vardı. Onlar da böyle her akşam bir evde gene iftar yapıldı. Hatta böyle genç genç arkadaşlar vardı.
Maşallah ya.
Onlar da böyle yabancı, gene onlar yani yabancı değil, Türk olmayan, yoksa onlar belki gerçekte biz belki şeyiz, artık onu e, Türk olmayan değil. Oradan da gene böyle iki üç tane, e, üç, üç diyeyim daha doğrusu, üç bazen dört oldu. E, farklı milletlerden böyle e, her akşam geldiler. Kah derneğimize, kah bir hizmet gönüllüsünün evinde beraber böyle iftar yapıldı. O da çok güzel oldu. O da çok bereketli oldu.
Çok güzel ya. Maşallah.
Evde yapmanın, evet, evde yapmanın e, güzelliği farklı oldu.
Maşallah. Evet.
Toplu yapmanın güzelliği farklı oldu. Yani çok şükür e, otuzda otuz böyle program yapmaya çalıştık abi. Ya evde, ya dernekte, ya da böyle toplu programlarda.
Maşallah.
Yani boş geçirmemeye çalıştık.
Yani dop dolu bir Ramazan derken aslında kastedilen bu yani.
Evet.
Dop dolu bir Ramazan.
Yani elhamdülillah, yani iftarlarımız çok şükür e, çok güzel naat programımız oldu. Yani kültür merkeziyle alakalı çocuklarımızın yaptığı manevi içerikli bir naat programı yaptılar. Ufak böyle çocukların e, kendi gayretleriyle. O da çok bereketli. O da yüzün yüze yakın katılımcı vardı. Kendi e, hizmet gönüllüleri arasında. Yani beş, beş büyük program oldu. Evet. Beş büyük program oldu abi çok şükür. Geri kalan yirmi beş akşamda ya bir hizmet gönüllüsünün evinde ya derneğimizde toplu iftarlarımız oldu.
Evet.
Gerçekten <laughs>
Evet abi.
Evet, ellerine sağlık hocam.
gerçekten mükemmel yani.
Allah razı olsun.
Bence özet anlatıyor Murat abi. Onun detayı da vardır ama.
Evet.
<laughs>
Evet. Yani e, evet, belki bir anekdotlar ne olabilir? E, güzel anekdotlar yaşadık. Böyle arkadaşlar yemek bitiminde hani diş kirasını ödemeden önce hani nasıldı diye mikrofon uzatıyorlardı.
Evet.
Yani o yerel dostlarımızdan çok pozitif, çok böyle devam edin, çok güzeldi. Ee, sürekli hiç kaçırmayanlar var mesela. Belki e, Ubeydullah e, bilirsiniz, Asil Mülteci ile alakalı. O, o kişi üçüncü klibini de yapmış. Çay üzerine bir klip yapmış bu sefer.
Hmm.
E, yani böyle bütün e, Fransız dostumuz öyle.
Programımızda ağırlamıştık.
Yani bütün böyle yemeklerimize iştirak ediyor. Çok böyle heyecanlı bir şekilde e, duygu, duygularını dillendiriyor.
Evet.
E, üçüncü bir klip yapmış, onu bizle paylaştı. Yani öyle bizim Ubeydullah arkadaşımızla alakalı. Ee, elhamdülillah. Yani diğer dostlarımız öyle. Çok güzel bir geceydi. Bunların devamını bekliyoruz diye duygularını bizlerle paylaştılar.
Çok güzel ya. Çok güzel. Evet. Sizi de ayakta alkışlıyoruz Murat abim. <laughs> Yani böyle güzelliklere vesile oldunuz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Bütün doksan beş bölgesindeki evet.
Ee, Rabbim daim eylesin. Ee, İnşallah daha güzellerini, daha büyüklerini, daha kapsamlarını nasip eylesin
Amin. Amin. Allah razı olsun.
Amin.
inşallah.
Amin abi. Çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Allah sizlerden de razı olsun. Başka ekleyeceğiniz bir şey yoksa sizi <laughs> izin isteyelim.
Sağ ol. Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Siz iyi vaktin, hayırlı akşamlar, iyi yayınlar diliyorum sizlere.
Allah razı olsun.
Çok sağ olun.
Hayırlı akşamlar abi.
Sağ olun. Sağ olun.
Selametle Murat abi. Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Sağ olun size. Sağ olun.